Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri, yedi kapıya, birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapislik, karanlık, can sıkıntısı. <laughs> Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim, dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum, sen de mi diyeceksin? Ama erken iniyor akşam mapushaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.